Artık bahçe işleri yavaş yavaş bitiyor. Tohum almaya devam ediyoruz. Sıra bamyada. Tohum olarak ayırdığımız ilk meyveler kurudu. İlk önce onları topluyoruz. Sonra kabuğundan ayırıyoruz. Kabukları da toprağa gömüyoruz. Seneye bahçemize gübre olsunlar. Tohumları bir iki gün güneşte kurutuyoruz. Kuruttuğumuz tohumları bir poşete koyuyoruz ve içine bir çay kaşığı odun külü atıyoruz. Odun külü tohumları kurtlardan, böceklerden korur. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.